Efendim multiplayer ekranlarından selamlar. Yine pazartesi bir gündem haberleriyle konuşacağız aslında ama çok da bir gündem yok. Onu söyleyelim çünkü dünya hafta sonu çok fazla haber çıkarmak konusunda bonkör davranmamış. O yüzden biz biraz kendi iç kültürümüze döneceğiz. Kendi Türkiye'de yaşanan olaylara döneceğiz ve bizim bireysel olarak kendi gündemimize bakacağız biraz da. Ama şimdi enteresan mevzu yaşadık. Hem Tuncay hem Orhun da katılacaktır. Hafta sonu böyle devamlı PlayStation Store'la alakalı bana bir sürü yerden şey geldi. Abi konuşuyor musunuz, konuşuyor musunuz, konuşacak mısınız, şey yapacak mısınız diye bir sürü böyle mesaj aldım ben. Ben tabii bunu indirimler kalkmış abi PlayStation Store Türkiye'de. Siz gördünüz değil mi haberi sizde?
Evet.
Evet.
Ya haber dediğim yani insanların hani size ulaşmaya çalıştılar mı insanlar?
Tabii tabii. Net yani.
Tabii tabii.
Ya ben bunu ilk Cuma günü gördüm. Cuma günü canlı yayında hatırlıyor musunuz? Bir tane arkadaş şey yazmıştı. Abi indirimler hakkında ne düşünüyorsunuz? Kalktı mı? Öyle bir şey yazmıştı. Cuma günü bir yayında.
Evet hatırlıyorum.
Evet.
Sen de bir şey demiştin. Ne demiştin hatırlamıyorum ama.
Ben demiştim ki duyum, haberim yok, bakayım bakalım bir neymiş falan demiştim. Sonra hani ben tabii o yayın bittikten sonra hani unuttum gitti, aklıma gelmedi. PlayStation'da hani açmadım bayağı bir süredir. Ondan sonra cumartesi mi pazar mı böyle bir anda cumartesi galiba akşamüstü böyle internette hani sosyal medyada takılırken bir anda böyle mentionlar falan filan gelmeye başladı. Şimdi bir arkadaşı like'ladım hatta konuşacak mısınız falan diye bir bakayım bakayım diye. Olay şu, PlayStation Store'daki fırsatlar sayfası kalkmış. Şimdi buna geleceğim.
Evet. Tam da indirim döneminde.
Tam da indirim döneminde yani ve dünyadaki diğer store'larda devam ediyormuş. Türkiye'dekine özel kalkmış yani. Diğerlerine hani hepsine bakmamışızdır ama en azından büyük marketler, Avrupa marketleri, Amerika marketi falan devam ediyor tam gaz. Şimdi buna geleceğim. Önce şu konuya girmek istiyorum. <laughs> İnsanlardan çok garip tepkiler aldım. Çok enteresan oğlum. Hafta sonu biz mesela bizim YouTube videomuzun altına da bir yorum gelmiş. Sizce hiç yakıştıramadı konuşmamanız falan diye. Oğlum hafta sonu biz çalışmıyoruz lan. <laughs> Yani hani olur olmaz bir anda insanlar beklediğimizi zannetmiş ama biz hani pazartesi anca mesai başlıyor bizim yani. O yüzden anca pazartesiye geldi bu. Ne sosyal medyada
Hayır bir de onu geçtim. Yani bize mentionlar da hani bu şey mention flood'ı diyeyim yani. Bu kadar insanın bir dünya farklı yerlerden sormaya başlamaları da cumartesi günü için gün içinde falan oldu yani. Abi cumartesi günü içerisinde bizim haberimiz olan bir şeyin yani bir araya gelmesini falan geçtim. Hadi olağanüstü durum oldu. Bir araya gelelim videosunu çekelim desek ne konuşacağız? Hani ne bilmiyoruz ki mevzuyu. Bir de çok
Ha bir de
Ya şöyle ya da insanların derdi şu, cevap bulmak değil o mevzuyu aslında.
pardon şeyi de söyleyeyim.
Hani mevzu ses olmak, ses olmanı istiyorlar.
Evet.
Yani zaten çok da normal bir istek. Yani sesimizi çıkartmak istiyor ama sıkıntı şu. Dur lan diye <laughs> hani geleceğiz mevzuya. Yani oğlum ne şeyimiz kalmış.
Abi
Bazısı bayağı köpek muamelesi çekmiş yani.
aynen yok mamaları veriliyor falan.
PlayStation maması veriliyor. Millet var ya kendi bilim kurgu dünyasında yaşıyor anasını satayım ya. PlayStation bunlara vermiş maması falan.
yalnız bir şey diyeyim mi? Burada artık açıklamak istiyorum. İşte senelerdir PlayStation 1 döneminden beri ben Sony'den para alıyorum. Özellikle PlayStation <laughs> oynama, kullanma, alma, satın alma diye. Çünkü benim bir PlayStation'la alakam yok. Ofise oyun kodu geldiği zaman <laughs> Abi <laughs> ofise oyun kodu geldiği zaman hani şeyi bilmediğim, nereden girileceğini falan bilmediğim için ya Tunca Bey'e ya Özcan Bey'e söylüyorum.
Bak kolu yanımda. Köpeğiyim ben.
Abi şunu bir ayarlayın, videosunu çekeceğiz diye.
Ya bırak. Sen mason lobisisin kardeşim. Bırak sen.
Bir de benim ses olmamı istiyorlar bir de yani abi PC'ci olarak ben mi ses oldum yani falan, hani bildiğim bir şey değil, bir de ne köpekliğimiz kaldı ne satılmışlığımız
<laughs> Sen bir şeyin lobisisin. Evet.
Hayır.
kaldı birader, bir dur ya, bir dur gözünü seveyim.
Hakkını aramak güzel bir şeydi. Hani hakkını ararken haksız bir şekilde aramamak lazım.
Tabii ki canım. Evet.
Hani bilip bilmeden tanımadığın insanlara böyle yakıştırmalar yapmak bence daha büyük bir sıkıntı.
Bir de abi onu geçtim. Mesela ben bu canlı yayındayken de bana sordular. Hafta sonu Darkest Dungeon oynarken falan. Hani şey yaptım ben, yani baktım ki olay büyüyor. Dedim ki hani madem burada bu kadar insanlar var size de sorayım dedim. Hani nedir tam olarak mevzu? Hani böyle şey mi oluyor? Nasıl diyeyim? Bu ilk kez olan bir şey mi mesela? Bütün dünyada gerçekten indirim var mı? Yani bölgesel farklı indirimler yapılıyor mu, yapılmıyor mu?
Abi şimdi ben
İşte tamamen mi gitti? Satış tamamen durdu mu? Yoksa sadece indirim mi yok falan?
gelelim.
Kimse bilmiyor. Hiç kimse de bilmiyor ama şey yapınca, yani sorunca da abi kaldırmışlar.
Evet.
Oğlum bana bir bilgiyi verin. Hani ben bir bilgiyi alayım, ondan sonra konuşalım yani.
Zaten şimdi bak, sıkıntı olan taraf şu. Şimdi ben aşağı yukarı 7-8 yıldır sektör içinde deneyimli, pozitif yüzüyle yer alan bir insan olarak şimdi sizlere az çok durumu özetleyeyim ve ne olacağını, ne tahmin ettiğimi de söyleyeyim. Şimdi durum şu, indirimler var, yok şu anda. Yani Türkiye Store'unda indirimler yok. Bu bir gerçek. Şimdi bu gerçeğin nedenini bilmiyoruz. Sıkıntı bu. Şimdi neden nedenini bilmiyoruz? Daha önce de aslında benzer bir şey olmuştu. Daha önce de mesela Türkiye'deki fiyatlarla alakalı şeyler olduğu zaman PlayStation Türkiye tarafından resmi açıklama gelmemişti. Şimdi teknik sıkıntı diyen var. Ben bunun teknik sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Çünkü öyle olsaydı eğer bence resmi açıklama çok hızlı bir şekilde gelirdi. Yani 20 işte derlerdi ki atıyorum şu an store'da bir sıkıntı var. 7 saat sonra yayına girecektir indirimler denirdi.
Evet, bir de indirimlere özel bir teknik sıkıntı olma ihtimali de çok düşük.
Ben zannetmiyorum. O yüzden teknik sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ama şimdi buradaki durumları tekrar bir gerçekleri yan yana koyalım. Çünkü sosyal medyada ben baktım insanlar neler söylüyor falan diye. İnsanlar bazı gerçekleri görmek istemiyorlar. Normal. Görmek de zorunda değil normal müşteri bir insan ama şu bir gerçek arkadaşlar. Ne kadar bana kızarsanız kızın, bu gerçek. PlayStation Store, Türkiye Store'unu PlayStation İngiltere yönetiyor. Yani bununla ne kadar dalga geçerseniz geçin, bu bir gerçek abi. Şimdi bunun içinde şunu diyenler var. Madem İngiltere yönetiyor, o zaman neden İngiltere'de indirimler devam ederken Türkiye'de devam etmiyor? Bunu da açıklayayım. İngiltere sadece Türkiye'yi ve İngiltere'yi yönetmiyor. İngiltere Avrupa'nın birçok yerini yönetiyor. Yani İngiltere bir merkez ofisi ve dijital satışların hepsini kendisi kendi ağından yönetiyor. Şimdi bu gerçekten neden İngiltere'de düşük değil? Ben de bunu düşündüm. Neden Avrupa'daki yerler yok, işte Türkiye'deki şeyler kalktı diye. Benim aklıma gelen bir cevap var. Bu cevap ne kadar güzel bir cevap olur bilmiyorum ama %90 ben daha önceki tecrübelerime dayanarak bunun olacağını tahmin ediyorum. Fiyatları revize edecekler.
Ve maalesef bu revize artı olacak. Çünkü yakın zamanda tabii koronadan dolayı çok konuşamadık ama dolar euro kuru tekrardan hareketlenmeye başladı. Biz de euro bölgesine bağlıyız.
Euro fena değil de, daha doğrusu fena değilden kastım Euro'nun artışı çok yüksek olmadı. Dolar çok arttı. Bir de pound da yükseldi bayağı.
Ama ben sana söyleyeyim, bence bu yüzden kapattılar.
Yani bu yüzden mi indirimleri burada koymadılar yani?
Ve bundan sonraki kısımda da bence fiyatları zamlanmış bir şekilde gelecek. Benim tahminim söylüyorum. Ama yanlış olan şey şu zaten. Zaten buradaki yanlış olduğu düşündüğüm şey şu. Bunun zamanı mı lan şimdi?
Yani.
<laughs> Yani hani şu an tüm dünyada mesela şöyle bir soru soracağım. PlayStation sizce bunu Amerika'da yapabilir mi şu anda?
Ya yapamaz da şöyle bir şey var.
Abi Amerika'da değil.
Yani maksat daha çok kazanmaksa bu tarz dönemlerde indirim yaptığın zaman daha çok satış elde ediyorsun. Yani aslında
Abi
Yani.
göründüğünden çok daha karlı indirim yapmak, fiyatı yüksek tutmaktan. Orada ben sizi solda bekletiyormuşum, sürekli yana bakıyorum.
zaten sıkıntı şu bak.
Şöyle alayım ha.
<laughs> Zaten sıkıntı şu. Yani buradaki kar olayını falan mantığını geçtim. Yani ticari mantığı geçtim. Şimdi benim söylediğim her şey bir tahmin. Ya bunların hiçbirisi de olmayabilir. Yani derler ki teknik sıkıntı var. Ben zannetmiyorum olduğunu ama hani oldu ki dendi. Ama teknik sıkıntı olsaydı açıklama gelirdi bence. Şimdi sıkıntı şu ki bir, daha önce de böyle bir zafiyet olmuştu PlayStation tarafında. Açıklama yapmak konusunda çok geç kalıyorlar. Yani bu artık merkezi sistemle alakalı mıdır, bürokrasi mi yavaş işliyor içeride, bunları bilmiyorum. Ama açıklama yapılamıyor yani. Hani şimdi oyuncuların en büyük ses çıkartma sıkıntısı bize bir bilgi verin. Neden yok indirimler? Değil mi? Çok temel bir soru.
Evet.
Ben müşteriyim. Tamam, indirim sezonu var. Herkeste indirim sezonu var. Bende yok. Neden? Şimdi bunun
O büyük dert zaten ya.
refleksini gösteremiyor olmak bu bir problem. Yani bunun sebebi İngiltere olur, İtalya olur, Türkiye olur, Avrupa olur, Amerika olur fark etmez. PlayStation genel olarak söylüyorum. Yani genel PlayStation bürokrasi içerisinde bunun açıklanması lazım. İkincisi diyelim ki açıklandı. Hakikaten benim dediğim oldu veya tam tersi oldu. Fiyatları indireceğiz o yüzden baktık falan filan dediler. Daha güzel bir şey söylediler ki. Tamam mı? Ondan sonra dedim ki hani dediler ki böyle böyle bir durum var. Okey, hepsi okey. Abi şu an yani normalde bunu Avrupa'da, İngiltere'de bunu yapamazsın. Veya Almanya'da bunu yapamazsın. Amerika'da bunu yapamazsın. Çünkü neden? Büyük marketlerde bunu yaparsan şu devirde insanlar isyan eder. Aynı Türkiye'de isyan ettikleri gibi. Ve Türkiye'de bunu yapıyor olmaları insanların hoşuna gitmiyor. Çünkü bu sefer oyuncu olarak kendini değersiz hissediyor. Abi bana neden yapılmıyor? Yani neden indirim döneminde ben bu nimetlerden faydalanamıyorum özellikle şu dönemde? Yani en büyük problem bu.
Ama hani genel sekme yok. Sadece Mart indirimleri de değil. Full hani sekmeye ulaşamıyorsun.
İşte yok, aynen öyle.
Bir yerinde var, tıklıyorsun, sayfa görüntülenemiyor, ulaşılamıyor. Yani bu da mantıklı değil eğer öyle bir amaçları varsa.
Evet, ya diyorum ya zaten.
Bir de sadece Türkiye mi yani bu durumda olan? Bir sürü ülke var. Hani bir tek bize mi fiyat yükseltmeleri gerekiyor? Ya da indirimi kaldırmaları gerekiyor?
Benim tahmin ettiğim bu. Yani ben aksi yönde Sence nedendir peki mesela?
Ya bana Çok mantıksız geliyor her açıdan.
Tamam. Sence ne, senin fikrin var mı peki? Ben zaten tartışalım diye söylüyorum. Sence neden olmuş olabilir bu şey?
Ya anlam veremiyorum zaten. Mesela ne sebeple olursa olsun hani bir açıklama yapılmaması herhangi bir şekilde çok saçma.
<laughs>
Ya çok zarar veriyor bu PlayStation'a.
Bence de öyle. Zaten açıklama bizim daha önce de hatırlar mısın? Şey konuştuğumuz bir dönem vardı. Ona bakmıştım hatta geçen. Fiyatların zamlandığını konuştuğumuz böyle bir bayağı bir muhabbet ettiğimiz bir dönem vardı fiyatlarla alakalı.
Evet.
Orada eleştirimiz şu olmuştu hatta. Aynı eleştiri yapmıştık. Hatta onu izlemiyor adam geliyor sonra siz şunu köpeğisiniz bunu köpeğisiniz diyor. Hey Allah'ım yarabbim. Orada demişti ki mesela fiyatların zamlanması her şey bilmem ne okey. Hani ama insanlar bir şey söylüyorsa yani bir şikayet varsa buna bir şekilde bir karşılık vermek lazım. Yani bu önemli. Hani buna bir şekilde bunu yapıldı çünkü şundan dolayı. Şunu yapıldı çünkü bundan dolayı. Tamam Euro 7'yi geçti bilmem ne oldu falan filan. Yani özellikle dolar kadar hareketli değil belki ama büyük ihtimalle bunlar zaten fiyat revizesi olma muhabbetini ben sağdan soldan hissediyordum yani öyle bir revize muhabbeti olacak. Ama bu indirimlerin kalkıyor olması, oyunun satışının devam ediyorken, bak oyun satışı devam ediyorken indirimlerin kalkıyor olması bence gerçekten çok kötü. Ve her geçen gün bu durum düzelmediği her geçen gün bu durum PlayStation oyuncuları için daha büyük bir sıkıntı haline gelecek. Ya çünkü
Yani buna bir telafi de gerekecek bence. Çünkü mesela PS Plus aboneleri var.
belki de
Para verip belli bir hizmet alacağına dair hani bir onay vermişsin adama.
evet.
Mesela PS Plus özel indirimler de var.
Evet.
Onu da alamıyor mesela ama alması lazım.
Evet. Bak bu da farklı bir konu mesela.
Bunun bir karşılığı olmalı.
Ben de PS Plus abonesiyim lan. <laughs> Ben de hakkımı istiyorum. Ay, bence zaten bu işin şimdi kötü bir yola yani kötü bir durumda ilerliyor şu anda. Bu işin çevrilmesi için bence yapılacak en doğru şey yani senin dediğin şey. Çünkü bu saatten sonra bir açıklama da insanları tatmin etmeyecektir. Bundan sonra olabilecek şey özel bir kampanyayla bunun telafisini yapabilmek. Ama tabii bu yine de insanların kafasındaki soru işareti olacaktır. Yani neden? Yani bu neden her zaman merak edeceksin yani. Neden şu an böyle oldu?
Ya o neden ne olursa olsun sonuç rezalet bence her şekilde. Yani dış kaynaktan ya da iç kaynaktan kaynaklanıyor. Hani sebebi ne olursa olsun. Yani insanlar şu duruma düşmemeli böyle büyük bir şirketten.
Valla ama ben insanları az çok, ya şöyle söyleyeyim. Yani hani PlayStation Türk, yani daha doğrusu tüm bu oyun üreticilerinden, işte efendim konsol üreticilerinden, PC üreticilerinden tüm Türkiye ofislerini tanıyorum aşağı yukarı. Yani birebir muhabbet etmişliklerim de var. Konuşmuşluklarım da var. Sektör üzerine şey yapmışlıklarım da var. Ben zannetmiyorum. Yani bazen öyle yorumlar görüyorum çünkü PlayStation Türkiye'nin oturduğu yerde işte viskisi içerken, sigarasını içerken Türkiye indirimlerini kapatın lan falan dediklerini hiç zannetmiyorum. Çünkü hani öyle bir yani o tarz insanlar değiller.
Yani ben de tanıdığım insanların öyle bir şey yapacağını zannetmiyorum ama bir açıklama da yapılması lazım.
<laughs> Yani o yüzden gördü. Ya şöyle şimdi insanlar tabii müşteri olarak siz normal izleyicilerden bahsediyorum şu an. Siz tanımadığınız için normalde insanları sizin için tabii ya tanımadığın insan hakkında yorum yapmak çok daha kolay oluyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Yani biz de Brad Pitt hakkında sallıyoruz mesela. Neden? Tanışma ihtimalim yok, anladım yani. Salla gitsin. Ama şimdi tanıyorum, düşünüyorum adamı. Hani ben kimsenin avukatlığı yapmak zorunda değilim ama ulan böyle bir şey değil. Ya bence onlar da şu an bu durumdan en çok canı yanan Çünkü hem açıklama yapmıyorlar. Hani artık yapamıyorlar mı bilmiyorum. Hani çünkü dediğim gibi İngiltere yönetiyor. Her ne kadar komik gelse de öyle abi. Hani açıklama yapamıyorlar mı? Öyle bir durum mu var? Yaptırtmıyorlar mı? Ve bir yandan da zorluyorlar mı? Bence zorluyorlardır. Yani Türkiye'deki indirimler, çünkü her gün küfür yiyorsun abi 100 kişiden. <laughs> Türkiye ofisi olarak. Kim bunu ister lan? Ben mesela böyle bir şeyle karşı karşıya kalsam her gün İngiltere'ye yalvarırım. Açın şu indirimleri, niye açmıyorsunuz diye. Çünkü bir bilgi daha vereyim. Mesela dijitalde yapılan satışlar, dijitalde mesela bir satış oluyor ya, Türkiye satışı. İngiltere yönettiği için o satışları zannetmiyorum ki ben Türkiye'nin kasasına, yani PlayStation Türkiye ekibinin oradan bir karı da yok. Yani PlayStation Türkiye ekibi operasyon yönetmediği için oradan bir kar da elde etmiyorlar. Yani öyle bir amaçları yok. Kapatın indirimleri de fırlatsın falan diye.
Ya ama
Sıkıntı şu ama işte o açıklama ve ikna etme refleksi vardır ya, İngiltere'yi bir şekilde ikna etmesi gerekiyor bence Türkiye ekibinin bu indirimler konusunda. En büyük sınavlarından biri de o olacaktır diye düşünüyorum. Ha, burada da şunu söyleyeyim. Bizim sosyal medyada ses çıkarıyor olmamız bence İngiltere'nin veya işte Asya'nın, Afrika'nın, PlayStation'ın genel merkezinin fark etmez, CEO'sunun, MEO'sunun. Sosyal medyada çıkarılan her ses bence ikna etmek açısından bir kozdur insanları. Çünkü tepki göstermek gerekiyor ki yani bu kamuoyu oluşturmak gerekiyor bu konuyla alakalı ki biz ne yapıyoruz lan desinler. Ben şimdi mesela bir Türk oyuncu olarak şunu düşünüyorum. İngiltere beni cürmüm kadar, yani İngiltere değil PlayStation genel, yani ülkeyle de <laughs> sınırlandırmayacağım. Beni önemseme derecesi şu kadar hissediyorum ben şu anda. Yani ben oyuncu olarak bunu hissediyorum. Şu kadar hissediyorum yani. Bunu şimdi beni ikna etmesi lazım. Biz seni bu kadar değil bu kadar seviyoruz diye. Bu kadar <laughs> seviyoruz diye. Garip hareketler yapmak istemiyorum şu an küçük ekranda.
ya dediğim gibi aslında amaç Türkiye'den daha çok para kazanmaksa indirim her türlü yükseltir satışları. Yani indirimi neden kapatıyorlar ben ona anlam veremiyorum. Eğer böyle bir amaçsa bu işin arkasındaki.
Valla bence onlar şu an şöyle bakıyor olabilirler. 80 tane ülke var. Ama işte en çok gelir getiren, orta, düşük gelir falan filan. Düşük gelirleri ya şunların fiyatlarını ayarlayalım da 2 hafta kapalı kalan hani. Anladım böyle hani bu şekilde. Ya çünkü benim için sorulan soru şu. Kendime sordum. Bunun aynısını başka büyük bir pazarda yapabilir misin? Bence yapamazsın. Yani bu sorunun işte o zaman etik olarak diğer ülkelerde de yapmaman lazım.
O garanti onu zaten yapamazsın da.
Benim bakış açım bu şekilde yani. Hani orada nerede yapıyorsan herhangi bir yerde de yapabiliyor olman gerekiyor.
Ya
Yani yapamıyor olman gerekiyor diye düşünüyorum ben.
şöyle bir durumda yok mu aslına bakarsanız? Sadece Türkiye'de değil de aynı zamanda işte Rusya'da, Endonezya'da, bilmem nerede, yani bizim gibi ya da Hindistan'da normal şartlarda daha uygun fiyatla, yani uygun fiyatla satmaya çalışıyorlar mı?
Hı. Hı.
Gerçi çok da emin değilim ama yani Türkiye'de aslında oyun fiyatları 460 lira yüksek sayılıyor. Gene 60 liraya yakın ama diğer mesela Endonezya'da vesairede dolar olarak daha uygun fiyata satıldığı gibi bir bilgi kalmış aklımda.
Evet.
Hani orada yapmadığı şeyi burada yapması, özel fiyatlandırmaların yapıldığı yerde bunu yaşamıyorken, yani hani dert şey olsa hakikaten ya buradan çok kazanmıyoruz orayı özellikle kapatalım falan diyecek olsa bizden önce demesi gereken başka yerler var.
Ya var öyle pazar. Evet.
Dolayısıyla ben ya benim de şöyle bir hani kafamda tek mantıklı yanıt olarak şöyle bir şey oluştu. %50 teknik hata, %50 insan hatası. Şundan ötürü şimdi olduğu döneme bakıyorsun. Hani herkesin zaten ulan evden mi çalışacağız, işe geleceğiz mi, gelmeyeceğiz mi konuşmalarının olduğu ve iyi kötü hani İngiltere her ne kadar geç tepki şey alan, cevap veren bu salgına ülkelerden bir tanesi olsa da hani onlar da yavaş yavaş ciddiyeti anladılar ve yanıt vermeye başladılar. Bir yandan da bir teknik hata yaşandı. O teknik hata birazcık hafta sonuna da yaklaştı. İşte çalışanlar da ulan evden mi çalışacağız, geleceğiz mi, gelmeyeceğiz mi falan filan derken hakikaten bir hani eğer ki store kısmını ciddi ciddi hani store kısmının teknik olarak sitenin de ya da işte PlayStation içerisinden gözüken artık uygulama olarak gözüküyor, ne olarak gözüküyor bilmiyorum ama o tarafın da hani o taraftaki bir şey teknik bir sıkıntıyı çözmesi gereken adam da çözemedi. Ve hem içeride sıçtılar hem yani bir şekilde çözüm de getiremediler. Herkesin kafası başka yerde olduğu için. Ve çıkıp en sonunda diyecekler ki ya böyle böyle oldu. Normal şartlarda gözükmesi gereken indirimler gözükemedi.
<laughs>
Ve dolayısıyla sizin yani Türkiye'ye belki de hani telafi açısından hem o indirimleri şu an sunuyoruz hem de bitiş tarihi bir hafta daha geç olacak falan gibi bir şey deyip çıkacaklar gibi geliyor işin içinden bana. Çünkü ya şimdi şey yok hani hakikaten böyle bir derdi yaşayabileceğin sebepleri düşündüğünde sadece Türkiye'de yaşanması için bir sebep yok hani. Aman Türkiye Türk lirasının değeri azaldı, fiyatları arttıracağız desem bile ulan yani niye fiyatları sadece burada güncelliyorsun? Sanki sadece o kararı da almazlar gibi geliyor.
O iş genelde şöyle olmuyor mesela hani yani bir gün böyle cuma günü oturup da cumartesi indirimleri kapatın demiyorlardır benim tahminim. Büyük ihtimalle o bir plandır yani uzun bir plandır.
Muhakkak.
Mesela 2020'nin sonunda diyordur ki işte kimse bunun yetkilisi. Bakıyordur abi kurlara işte bilmem nelere pazarın ihtiyaçlarına falan. Sallıyorum Ocak'ta işte Polonya'yı düzenleyin. Şubat'ta İtalya'yı, Mart'ta da Türkiye'yi, işte Nisan'da da şu ülkeyi falan filan. Yani böyle uzun dönemli planları vardır onun büyük ihtimalle long term. Bence o plan içerisinde gerçekleşmiş bir şey olabilir eğer öyle bir şey olmuşsa ama sıkıntı şu, şu an ekstrem bir durumdayız.
Ama
Normal planların işlediği bir durumda değiliz yani eğer böyle olmuş olsa bile.
değiliz. Bir de onu geçtim. Hani normal bir durumda olsak bile 3-4 gün boyunca indirim sekmesi kapalı kalsın diye mi karar veriyorlar bunu? En fazla hani bir gece 6 saat kapalı olur atıyorum. Hani çünkü planlanan bir şey duruyor. Yani böyle bu kadar uzun günlerce indirim sekmesine ulaşılamadığı bir dünyanın olmaması lazım. Hani planlanan bir şeyse hele hiç olmaması lazım gibi geliyor. Bana o yüzden çok planlanan değil böyle karambole gelen bir şeymiş gibi geliyor bu dert.
O da olabilir.
Yani
Yani saçma her türlü. Bir de şey de çok mantıklı değil aslında.
saçma, evet.
Diyelim ki telafi olarak bu indirimler bir hafta sonrasında da devam etti. Ama o da şuna sebebiyet verebilir. Başka ülkelerden üye olmaya çalışan, bu indirime faydalanmaya çalışanlar olabilir.
O onların derdi abi.
Neyse o zaman biraz da böyle kendi tatlı olaylarımızdan bahsedelim yani. Hani bu şey ne yaptık, ne ettik, nasıl geçiyor normal rutinlerimiz diye. Var mı abi sizde? Yeni bir şeylere sarabiliriz mi hafta sonu? Sen Animal Crossing oynuyor musun?
Hmm. Ben evet.
Sen Nintendo'nun köpeğisin. <laughs>
Aynen. Onun da köpeğiyim. Şu an yanımda değil, hemen öpemiyorum ama isterseniz getirip öperim onu.
<laughs> Abi biz istemiyoruz, Nintendo istiyor öpmeni.
Nasıl?
O yüzden git getir falan.
<laughs>
<laughs>
Nasıl peki? Keyif aldın?
Ya keyifli. Daha hala hani o oyun için çok fazla süre oynayamadım. Çünkü gün gün ilerliyor gerçek zamanlı. Ben 2 gün falan geçirebildim yani oyun içerisinde. Zaten tam zamanlı değil de oynayabildiğim kadarıyla. İşte düzenimi kurdum, çadırı kurdum, alet edevatları inşa ettim.
Onu biliyoruz.
Yavaş yavaş mekana ısınıyoruz.
Çadırı kurduğunu duymuş.
Hayata geçtik.
Çadırı kurduğunu duymuştuk.
Benim gündemde en yeni aslında hastalandım ben. Hafta sonu soğuk algınlığı başladı.
Kapat kapat kapat, hemen kapat.
Yani
Bulaşmasın.
evde herkes öyle ama şey değil, ateşli falan değil.
Seni tanımak güzeldi Tunca.
Tunca. Ben ne dedim ama bak. Ne dedim geçen canlı yayın? Dedim bir bok varsa kesin Tunca'ya bulaşır.
O zaman ben size dava açacağım. Yanlış anlamazsınız. Belli ki sizin bir parmağınız var bu işte.
<laughs>
<laughs> Açar maçar yalnız ha, korktum şimdi. <laughs>
<laughs>
Orhun sende ne var ne yok, sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun, ne oynuyorsun, var mı sardığın bir şey?
Vallahi abi hafta sonu Darkest Dungeon'ı bitirdim ben de. Yani o evet, bayağı uzun uzun oynadım.
Ha, yayında değil mi?
Bayağı da güzelmiş ya. Son tarafı da yani birkaç haftadır oynuyordum zaten. Güzel oyun olduğu için hani keyfini ala ala yavaş yavaş oynuyordum. En sonunda son Darkest Dungeon'lara da girdim. Bayağı güzel bir hikayesi de varmış. İnanılmaz tatmin oldum yani. Sıra tabanlı bir RPG oyunu o seven varsa net denenebilecek bir oyunmuş. Onun haricinde çok fazla da bir şey de yapmadım.
Benim de gözüm kaldı. Ben de oynamayı planlıyorum. Yani aldım, listeme aldım, oynayacağım diye düşünüyorum.
Net tavsiye ederim. Çünkü şey hani oyun kendi kendine hikaye yazıyor. Karakterlerinle bir yerden sonra bağ kurmaya başlıyorsun. İşte skill'lerine alıştıkça daha da böyle şey diye düşünmeye başlıyorsun. Bu benim en güçlü adamım diye düşünmeye başlıyorsun. Ve pat diye ölüyor. Hani tabii yaptığın bir hata hani hangi seviyede olursan ol ölme ihtimali var.
Ölüyor değil mi? Çok üzücü ya.
Tabii dikkatli olursan biraz daha zor oluyor tabii ki ölmesi karakterin falan ama o hikayeyi sana yaşatıyor ve kayıp ettiğin zaman birisini hakikaten kaybetmesini yaşıyorsun. Bazen oyun işte birazcık da doğaüstü şey zımbırtılarda olduğundan bazen hani ölümden geri dönebiliyor. Geri döndüğü zaman böyle kardeşini görmüşsün gibi sarılasın geliyor falan.
<laughs>
Baya Keyifli. Onun haricinde zaten büyük kısmını Darkest Dungeon'da geçirdiğim için onun haricinde çok da bir şey yapmadım.
Allah bende şöyle bir şey oldu abi. Size geçen demiştim ya işte Vive Cosmos sağ olsun HTC Vive Cosmos Elite yolladı diye. Bu VR işte Half-Life oynamak için. Half-Life bu arada siz bu videoyu seyrettikten 2 saat sonra falan aşağı yukarı çıkacak. Oynayacağım ben de. Yakın zamanda onun sohbetini çevirdiğim bir şey gelir. Normalde beraber oynayalım isterdim ama Tunca artık sen soğuk algınlığı olmuşsun. Yani bir süre seninle <laughs> temas etmeden.
Ama zaten olmasaydım da demiştim ya önlem olarak korona için tehlikeli çünkü sen takıyorsun çıkarıyorsun ben takıyorum.
Tabii. Tabii. Leş gibi ter. Tam bir mikrop yuvası <laughs> yani şu anda. <laughs> Kasktan tiksindim yemin ediyorum. Ama işin güzel tarafı şu hafta sonu oyunlar aldım işte böyle birkaç tane. Yani bir deneyeyim ne var ne yokmuş diye. Çok böyle VR olan mesafem belli ama şu anda da yani zaman geçirecek başka hiçbir şey yok benim için VR dışında. Oyun yok, bir şey yok. Bekliyoruz öyle. Ve bayağı eğlendim abi. Çok enteresandır. Bayağı
Rahatsız oldun mu?
hiç olmadım Vive'da rahatsız. Yani ama kesintisiz bir saatten fazla oynamadım.
Mesela ne kadar oynadın kesintisiz?
Hiçbir zaman. İşte ya zaten Half-Life'la test edeceğim kendimi yani.
Peki farklarını görüyor musun? Atıyorum 20 dakikada çıkardığınla bir saatte çıkardığın arasında böyle bir bunalmışlık, baş dönmesi falan.
Abi bir tane mesela Walking Dead diye bir oyun var ya, bayağı konuşuldu bir yerde. Hani şöyle zombilerin kafasını tutuyorsun, bıçak sokuyorsun, çıkarıyorsun falan.
Evet.
Mesela o oyunda ben çok bakmadım ama teleport seçeneği yoktu default olarak. Yani teleport olmuyorsun, yürüyorsun. Şimdi bende de mide bulantısı çok yüksek oluyor. Yani analogla yürüme yaptığım zaman midem böyle bulanıyor hemen yani. Ona rağmen bulanmadı mesela, oynayabildim ama onu 20 dakika oynayınca çıktıktan sonra bir terledim. Yani bir ekstra bir soğuk duş etkisi verdi bana. O yüzden ama teleportlu oyunlarda yani böyle bir yere ışınlandım veya sabit oyunlarda mesela Beat Saber oynadım. İnanın bu arada VR'ın en eğlenceli oyunu. Net yani söyleyeyim. Yani görmüşsünüzdür, ışın kılıçlarıyla kesiyor millet böyle yönlerde falan filan. Görüntü olarak bir boka benzemiyor olabilir ama çok <laughs> eğlenceli oyun. Superhot oynadım mesela. Onu da bayağı övmüşler. Beni çok sarmadı yani. Normal Superhot'ı bildiğim içindir belki, bilmiyorum. Aşırı sarmadı beni. Ondan sonra Walking Dead oynadım. Çok oyun yapmışlar. Bak VR'daki en büyük sıkıntım ne oldu biliyor musun abi? Ben yeni bir oyuncuyum ya. Herhalde var. Aşırı oyun şeyler beni sıkıyor VR'da. Mesela Walking Dead oynadım.
Aşırı oyun ne demek?
Şu demek abi. Mesela oynadığım tüm oyunlar basit mekanik. Ateş et, mermi doldur, ateş et, mermi doldur, sağa kaç, sola kaç. Bu mekanik yani hepsinde genel olarak. Fakat Walking Dead bildiğin envanteri var, çantası var. İşte 3 tane silahı var, karakterlerle konuşmak var, o konuşmalarda diyalog seçimleri var. Yani bir survival oyununda ne bekliyorsan, VR olmayandan bahsediyorum, VR'ına da koymuşlar. Şimdi öyle olunca kask içerisinde çok fazla şeyle uğraşıyorsun. Yemek yemek var lan oyunda. Böyle ağzına yemek tutuyorsun, yemek yiyor. Kolunu sarıyorsun böyle, şu şekilde aynen, bandaj yapmış oluyor. Şimdi bunlar çok güzel şeyler. Arayanlar vardır muhakkak ama bana uğraşmak istemediğim kadar kompleks geldi bu. VR, en azından VR içerisinde uğraşmak istemem. Normal oyunda görmek isterim de VR'ın benim için biraz daha pratik olmasını tercih ediyorum. Yani daha hızlı oynayabildiğim şeyler olsun diye tercih ediyorum. Mesela Half-Life o yüzden merak ediyorum nasıl bir etki yaratacak. Çünkü benim gibi çok fazla sanal gerçeklik oyunu oynamak isteyen insan olduğunu tahmin edebiliyorum. Yani abi sanal gerçeklik kaskı alanların hepsi de hardcore oyuncu değil yani. Kaskı olanların birçoğunun da ben benim gibi hardcore oyunları oynamaktan çok böyle imtina ettiğini zannediyorum, yani düşünüyorum. Çünkü kask içerisinde hakikaten yorucu. Kafanda kocaman bir şey var. Uğraştığın şey çanta, envanter falan. Yani bir VR oyununun seni sıkıcı şeylerle uğraştırmaması lazım. Çünkü kafan ağır. <laughs> Yani kaybedecek vaktin yok orada. O yüzden Half-Life orada nasıl bir çözümler yapacak? Ne kadar kompleks olacak? Ne kadar basit olacak? Çünkü çok basit olursa da sıkıntı. Onu görmek lazım yani. Göreceğiz bakalım. Yani.
Şey gelmişti değil mi sana şu parmakları oynatabildiğin aparatı?
Yok.
E dedin ya Valve'ın şeyini alacağım, özel setini alacağım diyor.
Ha.
Dememiş miydin?
Oğlum HTC Vive Cosmos Elite var bende.
Yok, oradan önceki anlatışında sanki onlar da gelecek gibi bir şey eklemiştin.
Yo.
Yanlış anlamışım o zaman, tamam. El aparatı yok o zaman.
Ha, bak bunlar hep hastalık belirtisi ha. El aparatı falan yok. Yani <laughs> abi tetik tuşuna basınca şu parmağın kapanıyor. Diğer yan tuşa basınca kalan parmakların kapanıyor işte. Öyle yani. Vive'da o şekilde. Şöyle kapatıyorsun yani.
Yani sen şeyi yapabilecek misin, yapamayacak mısın? Tenekeyi alıp eline tutabilecek misin?
Tutabiliyorsun. Evet, tutabiliyorsun.
Ha, onu soruyordum, okey.
Tabii, tabii. Onu yapabiliyorsun canım. O başka oyunlarda da
Yani her bir parmağını görüyorsun oynadığını.
her bir parmağın oynadığını görmüyorsun işte. Diyorum ya sana bak. Bir tuş aynen.
Ha, tamam, eksik.
Bir tuş şu üç parmağını kapatıyor. Diğer tuş şu ikisini kapatıyor. Yani bir bunu kapatabiliyor, bir şunu kapatabiliyor. İkisini birden basınca tenekeyi kavruyor. Ama parmak parmak yok yani.
Tamam, anlatırsın deneyimlerini. O parmakları <laughs> ayrı hissetmeyi aradın mı oynarken falan.
Bak. Diyor. <laughs> Velhasıl VR bakalım ne kadar götürecek beni ya. Hani bir ay falan eğlenirim diye düşünüyorum. İnşallah sonra karantina biter de <laughs> çıkabilirim şeysiz diye. Böyle arkadaşlar. Ya bende durumlar bu. Bir de Netflix'te Koray'ın tavsiye ettiği bir dizi vardı. Ofisten Koray'ın. The English Game diye. English Game. The English Game diye.
Hı.
Bayağı beğendim ben diziyi. Futbola biraz ilginiz varsa.
Ne bu?
Abi 1890'larda futbolun da futbol olmadığı zamanlarda hem işçi sınıfının çatışmasını anlatıyor şey sınıfıyla.
Futbol mu?
Hem de futbolun bu çatışmanın neresinde yer aldığını anlatıyor. Yani futbolun ilk zamanları da amatörlerin sporuyken bayağı 6 bölümlük bir dizi, 2 bölüm seyrettim, çok hoşuma gitti. En kısa sürede bitirmeyi düşünüyorum. Ben de buradan tavsiye etmiş olayım.
Güzel.
Böyle. Var mı abi ekleyeceğimiz bir şey?
Benim yok.
Yok.
Neyse arkadaşlar, güzel bir vakit geçirmeniz dileğiyle haftanız güzel başlamış olsun. Ya tüm bu olaylar dışında da dünya ve Türkiye olarak da umarım güzel bir pazartesi günüyle devam ederiz. Haftada güzel geçer. Sonraki hafta artık dışarılarda gezebileceğimiz kıvama geliriz diye umut ediyorum.
Bakalım.
Pek inanmasam da umuduma. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.